Kardeşim nasıl döner çekler ya? Bugün ödeyeceğim demedi mi? Ee?
Bakar mısın?
Bir saniye.
Cüzdan düşürdün. Bir şey değil.
Delikanlı. Bakar mısın?
Ne oldu? Param mı eksik?
Kusura bakma ya. Ayıp ettik. İçinde kartlar falan vardı. Çok önemli benim için o yüzden. Al şunu, harçlık yaparsın.
İstemez, sağ ol.
Al al. Senin gibi dürüst gençleri ödüllendirmek lazım değil mi? E, nesliniz gitgide tükeniyor. Çok sağ ol. Alo Hasip.
E, hani nerede ödev?
Hangi ödev?
Nasıl hangi ödev ya?
Ha. Bunu ben şeylerde unuttum ya.
Neylerde unutmuşsun?
Ya tam evden çıkıyordum, baktım Sevgi ablayla Mehmet abi geliyor. Sen saçına ne yaptın ya? Güzel olmuş ha, boyattın mı?
Ya bari uykusuz kaldığıma değseydi.
Pardon. Bunun başka bedeni var mı acaba? Maalesef. Ya. Aylin. Ben başka bir şey deneyeceğim. Belki sen olur. Denemek ister misin?
Olur.
Abi kardeş bayağı iyi anlaşıyorsunuz galiba ha?
Yani. İkimiz de hayattayız hala.
Hiç ayrılmaz mısın kızın dibinden?
Etrafta çok sülük var biliyor musun? Ne olur ne olmaz.
Vay. Nasıl oldu?
Ta oldu.
Bence muhteşem.
Evet. Ben nasıl olmuşum? Levent. Nasıl olmuşum diyorum.
Güzel güzel.
Muhteşem. Şahane görünüyorsun gerçekten.
Gerçekten beğendin mi?
Evet. Harika görünüyorsun.
Ah!
Ne oldu, iyi misin?
Elektrik çarptı sanki.
Aylin abla çok güzel. Aylin abla al sana bunu. Çok yakıştı sana.
Bayağı pahalıymış. Nasıl alalım be güzelim, çok pahalı.
Ben bunu alıyorum. Sen bir şey alıyor musun?
Yok, ben bir şey beğenmedim.
İyi tamam. Ben aşağıdayım o zaman. Ne kadar?
Üç yüz yirmi. Bu da sizinki.
Hı, bir yanlışlık oldu herhalde çünkü ben bir şey almıyorum.
Bilmiyorum, beyefendi ödedi. Sizin olduğunu söyledi.
Canım kardeşime küçük bir hediye sadece.
Çok teşekkür ederim ama kabul edemem.
Beğendiğini biliyorum, al işte.
İyi de nereden buldun bunun parasını?
Üzümü niye bağını sorma.
Abin seni bayağı seviyor anlaşılan ha.
Babanın parasına sağlık genco.
Hadi görüşürüz. Partiyi unutmayın, çok eğleneceğiz.
Tilki. Ya hala parayı nereden bulduğunu söylemedin. Yoksa Sevgi abla mı verdi?
Yok be kızım.
Bak yanlış bir şey yapmadın değil mi?
Bak bir iyilik yaptık, burnumuzdan getirme, tamam mı? İstemiyorsan git geri ver.
Kızdı galiba.
Evet, saçmaladım sanırım. Hadi gel.
Her gittiğimiz yere bunlar böyle kuyruk gibi peşimizden gelmek zorundalar mı?
Aylin'e nasıl baktığını gördüm. Durumdan hiç de şikayetçi değildin.
Ey Allah aşkına Çağla, saçmalama ya.
Beni kandıramazsın.
Bu son zamanlarda böyle bir değiştiğinin farkındasın değil mi sen de?
Bugün keyfim yerinde ve sen kaçıramayacaksın.
Gerçekten nasıl oldu?
Diyorum ya, muhteşem görünüyorsun. Çok mu merak ediyorsun?
Neyi?
Tilki abinin senin kıyafetin içinde beğenip beğenmediğini.
O nereden çıktı?
Orada aklından geçen tek şey buydu.
Şşt. Zeynep, ne söylüyorsun sen?
Orada tek bu vardı aklında.
Ya bak kızıyorum ama.
Tamam tamam.
Tamam, ne düşündü?
Bayıldı. Hem de bayağı.
Tamam, bu bizim küçük sırrımız, tamam mı?
Tamam. Bir şey soracağım.
Sor.
Aşık olmak nasıl bir şey?
Bil- bilmem. Yani ne alakası var, nereden çıkardın?
Hiç, aklıma geldi işte öyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.